Merhabalar. Bu dersimizde onuncu sınıf matematik ders kitabındaki fonksiyonlar konusunun fonksiyon yardımıyla modellenebilen günlük hayat problemlerinden bahsedeceğiz. İki tane güzel sorumuz var. İlk sorumuzda bakın hava sıcaklığının deniz seviyesinden yukarı doğru çıkıldığında her iki yüz metrede bir santigrat derece azaldığını ifade etmiş. Böyle bir ön bilgi vermiş. Daha sonra hava sıcaklığının otuz santigrat derece olduğu Nevşehir'e turistik amaçla giden Çağrı çevreyi daha iyi gözlemleyebilmek için balon turuna katılmış ve bindiği balon ile dikey bir şekilde sekiz yüz metre yukarıya havalanmış ve orada durmuş. Buna göre balonun yüksekliğe bağlı olarak hava sıcaklığını veren fonksiyonu ifade edin ve yükseklik hava sıcaklığı grafiğini çiziniz demiş. Şimdi e, hava sıcaklığını ifade eden fonksiyonumuz Fx fonksiyonumuz şu şekilde olsun. Başlangıçta otuz santigrat derece hava sıcaklığımız var. Şimdi buradan eksilecek. Her iki yüz metrede bir santigrat derece azalırsa orantı kuracak olursak burada işte bir metrede ne kadar azalır şeklinde düşünebilirsiniz. bir metrede ne kadar azalır? Burada doğru orantı var tabi. Şu şekilde çapraz çarpım yapacak olursak x'i ne buluruz? bir bölü iki yüz. Yani her metrede bir bölü iki yüz santigrat derecelik bir azalma olduğunu söyleyebiliriz. O halde ben burada şimdi e, x metredeki değişimi gözlemlemeye çalışıyorum. Herhangi bir metredeki. Dolayısıyla buraya x değişkenini yerleştiriyorum. Fonksiyonumuz bakın x'e bağlı. Şu x'le karıştırmayın orada. Orantıyı kurmak için o x değerini kullandım. Buradaki x ile ilgisi yok onun. X bölü iki yüz diyorum. Mesela bir metrede bir bölü iki yüz, iki metrede iki bölü iki yüz. iki yüz metrede de iki yüz bölü iki yüzden bir santigrat derecelik azalma olmuş olacak. Bu bizim fonksiyonumuz. Şimdi sekiz yüz metreye geldiğinde x yerine sekiz yüz yazdığımızda bak sekiz yüz bölü iki yüzden dört santigrat derece azalır ve yirmi altı santigrat derece hava sıcaklığına erişmiş oluruz. Şimdi bunu fonksiyon biçiminde ifade ettik. Grafiğini çizelim. Şu şekilde bir dikey eksenimiz olsun ve bir de yatay eksenimiz olsun. Biz burada e, dikey eksen ile sıcaklığı ifade edelim. Burada değişkenimiz santigrat derece birimimiz. E, yatay eksende de e, dikeydeki yüksekliği ifade edelim. X ile. Bu da ne olsun? Metre cinsinden yükseklik olsun. Şimdi grafiğimizi oluşturuyorum o halde. Başlangıçta kaç santigrat dereceydi? otuzdu. otuzdan gitgide ne oluyor? Azalıyor. O halde şu şekilde bir grafik var.
Başlangıçta burada sıcaklığımız otuz santigrat derece. Şu noktada. Daha sonra her iki yüz metrede kaç santigrat derece azalmış? dört santigrat, bir santigrat derece azalmış değil mi? Şurada birkaç yerde göstereyim. Şurası iki yüz metrelik aralıklar olsun. Evet. Şimdi mesela bakın şurası sıfır. Zemin diyelim buraya. Daha sonra iki yüz metre yukarıya çıkıyor. Ve ne oluyor? Sıcaklık bir santigrat derece azalarak yirmi dokuz dereceye düşüyor. Daha sonra tekrar bir iki yüz metre çıkınca yirmi sekiz dereceye düşüyor. Sonra tekrar bir iki yüz metre daha yirmi yedi derece. Sonra tekrar çıkınca ne oluyor burada? yirmi altı derecede kalıyor. Dikkat edin, bu noktadan sonra çağrı artık yüksekliği ne yapmış? Ee, değişmemiş. sekiz yüz metrede sabit kalmış. O zaman ben şu grafiği burada yatay olarak devam ettirebilirim. Yani sıcaklığın artık değişmediğini, konum değişmeyince sıcaklığın da değişmediğini, yirmi altı santigrat derecede sabitlendiğini bu şekilde ifade edebilirim. İkinci sorumuz, boyları on beş ve yirmi santimetre olan iki tane mumumuz var. Bu iki mumun uzun olanı kırk dakikada, kısa olanı da altmış dakikada tamamen yanıp bitiyormuş. Şimdi bu iki mumun boylarının zamana bağlı değişimini ifade eden fonksiyonları yazmamız isteniyor ilk başta. O halde boylarından birisi neydi? on beş santimetreydi. Bakın bunu f fonksiyonu ile ifade edeyim. Bu kısa olan fx fonksiyonu. O zaman on beş eksi diyeceğim. Şimdi boyu sürekli eksiliyor ya. Bu kısa olan, dikkat edin, altmış dakikada yanıyor. O zaman boyunu ben altmışa bölersem toplam yanma süresine bir dakikada ne kadar yandığını bulurum. on beş bölü altmış santimetrelik kısım yanmış olur. Bu bir dakikadaki eksilme. Ama biz her bir dakikadaki eksilmeleri tek tek hesaplayarak grafik çizmek istiyoruz. Yani bunu fonksiyon olarak bu şekilde kurala bağlamak istiyoruz. O halde x dakikadaki yanmayı bulmak için de buraya çarpı x diyorum. Tamam mı? Bir dakikada bir katı, iki dakikada iki katını alarak burada x yerine değerler vererek fonksiyonumuzun aldığı değerleri hesaplamış olacağız. Bunu düzenlersek on beş ile altmış sadeleşir. Dolayısıyla on beş eksi x bölü dört biçiminde fonksiyonumuzun kuralını bulmuş oluruz. İkinci mumumuzu boyunu ifade eden kuralı da gx fonksiyonuyla ifade edelim. Başlangıçtaki boyu neydi? Onun yirmi santimetreydi. O da eksilecek sürekli yandığı için.
E, toplamda kırk dakikada yanıyor. O zaman tamamı kırk dakikada yanarsa bir dakikada yanan kısmını bulabilmek için yirmiyi kırka bölmeliyim. O halde yirmiyi kırka bölerek bir dakikada bakın bir bölü iki santimetrelik eksilme olacağını söyleyebilirim. O halde yirmiden bu değeri çıkararak kalan boyunu buluyorum değil mi? bir dakikada bu kadar eksilme var. yirmi bölü kırk. iki dakikada iki katı, üç dakikada üç katı derken x dakikada x katı eksilme söz konusu olacak. Burada da yine e, sadeleştirme yapacak olursam yirmi eksi x bölü iki olur. G fonksiyonun kuralı. Şimdi bunları birbirine eşitleyerek boylarının kaçıncı dakikada eşitlendiğini tespit edelim. Evet, on beş eksi x bölü dört eşittir yirmi eksi x bölü iki. Şimdi eksi x bölü ikiyi bu tarafa artı x bölü iki alırsam x bölü iki eksi x bölü dört eşittir. Sağ tarafta da yirmi eksi on beşten kaç kalacak? beş kalacak. Burada da payda eşitlemesi yaparsak ne gelir? X bölü dört gelir değil mi? Eşittir beş. Dolayısıyla x eşittir yirmi bulunur. Demek ki yirmi dakika sonra bunların boyları ne olurmuş? Eşit hale gelirmiş. Şimdi bu değişimi zamana bağlı grafiğini çizin demiş. Hemen şuraya bir grafik oluşturalım. Evet, şu y ekseni boyu ifade etsin. Bunların boyunu. Şu yataydaki x eksenimizde zamanı ifade etsin. Evet, mumlardan birisi başlangıç boyu neydi? on beşti. on beşten azalacak. Şuradan on beşten azalacak. Şimdi kaç dakikada aza-, e, sıfırlanıyordu boyu kısa olan? altmış dakikada değil mi? Şuraya kadar gelelim. altmış dakika kadar gelelim. Uzun olan ise boyu yirmi idi. O da kırk dakikada boyu tamamen sıfırlanıyordu. Onu da şöyle göstereyim. Şimdi bu eksendeki değerleri yazalım. Başlangıç boyu bunun yirmi santimetre uzun olanın. Kısa olanın ise boyu on beş santimetre. Ee, uzun olan neydi? kırk dakikada tamamen yanıp tükeniyordu. Kısa olan da altmış dakikada yanıp tükeniyordu. Evet, bu yatay eksen dakika cinsinden zamanı belirtiyor. E, dikey eksende santimetre cinsinden mumların boylarını ifade ediyor. İşte tam şu doğruların kesiştiği noktada bu mumların boyları eşitlenmiş oluyor. Ne bulduk biz o değeri? Zaman değerini. Bakın yirmi dakika. Demek ki tam yirmi da-, yirminci dakikada bunların boyları ne olmuş oldu? Eşitlenmiş oldu. Eşit bir değer şurada elde edilmiş oldu. Hatta onu da söyleyebiliriz. X yerine yirmi yazacak olursam bakın birinci fonksiyonda yirmiyi dörde bölersem beş, on beşten beşi çıkardım on.
Bir mumlardan birisinin boyu on santimetre oldu. Diğeri bakın yine yirmi yazacak olursam buraya x yerine ikinci fonksiyonda yirmi bölü ikiden on. yirmiden onu çıkarınca yine on kalıyor. Bakın yani boyları, mumların boyları onar santimetre olarak eşit hale geliyormuş demek ki. Böylelikle gündelik hayata uygulanabilen fonksiyon modellemelerinden bahsetmiş olduk. Yeni nesil soru olarak nitelendirebiliriz bu soruları. Dersimizi takip ettiğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.